Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin toprak bütünlüğü Birleşmiş Milletler'de çözümlenmiş değil. Çünkü Sevr Antlaşması'nın bir tarafı da e, Cemiyeti Akvam'la ilgiliydi. Yani Cemiyeti Akvam dediğimiz bugünkü Birleşmiş Milletler.
Birleşmiş Milletler'in bir önceki yapısı.
Evet, bir önceki yapısının hazırlıkları büyük dört yüz otuz üç maddeden oluşan rezolüsyonların içindeydi bunlar. Şimdi öyleyse duruma baktığımız zaman efendim e, Avrupa Birliği başta olmak üzere bize dayatılan azınlık vakıflarıyla ilgili olaylarla Sevr Antlaşması'nın çeşitli maddeleri ne hikmetse birebir uyuşuyor. Yani ortada Lozan'la Lozan'la Sevr arasındaki bir mücadele var. Ama ama iki bin tarihi, sekiz Kasım iki bin tarihinde gene o ciddiye almamak gerekiyor denilen Avrupa Parlamentosu'nun için hazırlanan bir ilerleme pro, e, raporu var. Türkiye'deki e, insan haklarının gelişimi raporu var. O raporda diyor ki artık bundan sonra iki bin tarihini söylüyorum. sekiz Kasım iki bin, yani iki sene önce, iki yıl önce aynen şunu söylüyor.
Yaklaşık iki yıl önce.
Diyor ki Lozan Antlaşması şartları içinde yer alsın, almasın. Tüm azınlıklar için biz kültürel özellik istiyoruz. Özerklik istiyoruz. Şimdi burada artık Lozan Antlaşması'nın yürürlükte olmadığını kabul ediyor. Diyor ki Lozan Antlaşması devletler arası bir anlaşmadır. Ama ben burada yeni bir hukuk anlayışını temsil ediyorum diyor. Nedir o hukuk anlayışı diyorsunuz? Üst hukuk diyor. Nedir o üst hukuk? Soykırım hukuku ve insan hakları hukuku diyor. Bunlar devletler arası anlaşmaların üstündeki hukuk anlayışlarıdır. Senin diyor Lozan Antlaşması'yla, İngiltere ile, Fransa ile, İtalya ile işte yirmi yedi devletle anlaşman olabilir. Bildiğiniz gibi Amerika Lozan Antlaşması'nı imzalamış değildir.
İmzalamamıştı, evet.
İmzalamadığı için Amerika'nın gözünde de Türkiye'nin toprak bütünlüğü onaylanmış değildir yani. Amerika için Türkiye'nin toprak bütünlüğü onaylanmış değil. Senatosunda seksen bire karşı yedi oyla reddedilmiştir. Bu seksen bir oyu da çıkarttıran da Presbiteryen kiliseleridir Amerika'daki. Bu işin ayrı bir tarafı. Ama halkın bilmesi gereken Amerika Birleşik Devletleri'nin Lozan'ı kabul etmemiş olmasıdır. Bunu bilsin e, Türk milleti. Şimdi diyor ki sen devletler arası anlaşmaların olabilir. Bunlar beni hiç ilgilendirmiyor diyor. Ben meseleye soykırım açısından bakıyorum. Bir de insan hakları açısından bakıyorum ve seni suçluyorum diyor. Seni insan hakları açısından suçluyorum bir, soykırım yapmakla suçluyorum iki. Çık işin içinden diyor.